Hanımlar, bugün size Erzurum usulü kete yapacağım. Malzemelerini söylüyorum. 4 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 250 gramlık mayanın çeyreğini katıyorum. Yaş maya, kuru maya da olursa yine çeyrek katın. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine vuracağım, beyazını da içine katıyorum. Sonra şimdi aldığı kadar un koyacağım. Yumuşak bir hamur olacak. Çok da kuru olmayacak. Poğaça hamuru gibi. Aldığı kadar un. Keteni hamurunu yaptım. Şimdi içini kavuruyorum. Bir bardak sıvı yağ. 125 gram tereyağı. Bunu eriteceğim. Eridikten sonra ununu koyup kavuracağım. İyice kavrulması lazım. Ununu koyuyorum. Kontrollü bir şekilde. Çok da kuru olmayacak, çok da yağlı olmayacak. Bunu iyice kavurmamız lazım. Sonra tuz ile bir de kete otu var. Onu atacağım. Ama biz Erzurum'dan getiriyoruz. Belki aktarlarda olabilir. Sormanız lazım. Onu güzelce kavurmamız lazım. Un kokusu çıkması lazım. Kavurdum. 2 tatlı kaşığı tuz atıyorum. İçi biraz tuzlu oldum, daha lezzetli oluyor. 2 çay kaşığı da kete otu atıyorum. Ama bulamayabilirsiniz. Biz Erzurum'dan getiriyoruz. Aktarlara bakabilirsiniz. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Şimdi ketemi yapmaya başlarım. Bezeleri yaptım, dinlendi. İçimde soğudu. Şimdi ketemi açmaya başladım. Şimdi oflakla iyice büyüklettim. Şimdi yağını böylece bir kat sürüyorum.
Böyle zarf gibi katlıyorum. Bu arada 250 gram da tereyağı erittim. İçi için sürdüm. Benim bu malzemelerden 9 tane çıktı. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Zarf gibi içine katlıyoruz. Sonra açıp pişireceğim. Şimdi bunu açıyorum. Beklettim, biraz dinlendi. Dinlenmesi açılmıyor. Yağlar çıkıyor. O yüzden. Güzelce incecik açıyorum. Fırında da pişirebilirsiniz ama ben tavada pişiriyorum. Bu kadar. Bir yumurta sarısı, biraz sıvı yağ, birazcık da süt koydum. Süt biraz yumurtanın kokusunu alıyor. Şimdi ben bunu pişireceğim. Şimdi bunu açtım, yağını sürdüm. Biz böyle yapıyoruz. Çatalla desen veriyoruz. Böyle yaptım. Şimdi pişmeye hazır. Tavaya koydum. Üzerini kapatıyorum. Kapattım mı daha güzel pişiyor. Şimdi bunu böyle kabardı. Ters çeviriyorum. Tavada pişirdim. Altı da böyle pişti. Çok güzel pişti. Üstü de böyle oldu. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hanımlar, son hali budur. Böyle kat kat oldu. Böyle. Çok güzel oldu. Afiyet olsun.